Merhaba. Bugünkü kapsamlı incelememizde Kur'an-ı Kerim metinleri üzerine kafa yoranlar için oldukça kritik ve sıkça tartışılan bir noktaya odaklanıyoruz.
Evet.
Nisa suresinin 24. ayetinde yer alan "Ma meleket eymanukum" ifadesi.
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar bu ifadenin genellikle sahip olunan cariyeler ya da işte savaş esiri kadınlar şeklinde anlaşılan yaygın yorumuna meydan okuyor. Bayağı farklı bir bakış açısı sunuyor aslında.
Evet, oldukça farklı.
Amacımız da bu ifadenin dilsel kökenlerine inmek, geçtiği ayetlerin kendi bağlamını, Kur'an'ın bütünlüğü içindeki yerini anlamak ve bu alternatif yorumun dayanaklarını sizinle birlikte adım adım keşfetmek. Bayağı katmanlı bir konu gibi duruyor. Hazırsanız başlayalım.
Kesinlikle öyle. Bu ifade yani İslam hukuk tarihinde evlilik yasakları olsun, kadınların statüsü olsun, hatta savaş hukuku gibi çok temel konularla ilgili tartışmaların tam da merkezinde duruyor aslında.
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor. Kaynağımızın yaklaşımı da ayetleri sadece tekil olarak değil de Kur'an'ın genel mesajı, dilsel özellikleri ve tabii diğer ayetlerle olan ilişkileri içinde anlamanın ne kadar hayati olduğunu gösteren bence çarpıcı bir örnek sunuyor. Şimdi isterseniz bu ifadenin geçtiği Nisa suresine daha yakından bakalım ve bu yorumun nasıl şekillendiğini görelim.
Harika. Analizimiz Nisa suresinin 23. ayetiyle başlıyor. Kaynak şuna dikkat çekiyor. Bu ayet ne kadar net ve kesin bir dille kimlerle evlenmenin haram kılındığını sıralıyor. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, böyle devam eden uzunca bir liste var.
Evet, çok net bir liste.
Kur'an'ın bu konuda hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar açık olduğunu vurguluyor kaynak. Yani çok net, şu şu kişilerle evlenmek size haramdır deniyor. Bu netlik sanırım hemen ardından gelen ayeti anlamak için önemli bir başlangıç noktası oluyor.
Tam olarak öyle. Bu netliğin hemen ardından 24. ayet geliyor ve evlenilmesi yasak olan başka bir kategoriyi ekliyor. El muhsanatu minen nisa, yani kadınlardan muhsanat olanlar.
Ha, işte o kelime. Muhsanat.
Evet, işte burada ilk kritik kavramla karşılaşıyoruz. Muhsanat ne demek? Kaynak bu kelimenin anlamı üzerine farklı görüşler olduğunu belirtiyor tabii. Bazı yorumlarda namuslu, iffetli, saygın kadınlar gibi daha genel bir anlam öne çıkıyor.
Hı hı.
Ama kaynağımız bu ayet özelinde evli kadınlar anlamının daha güçlü olduğunu savunuyor. Argümanı da oldukça mantıklı aslında.
Nedir o argüman?
Şöyle ki, eğer muhsanat burada sadece iffetli kadın anlamına gelseydi, Kur'an başkasının nikahı altındaki bir kadınla evlenmenin yasak olduğunu açıkça belirtmemiş olurdu.
Ee, Evet, 23'teki liste çok detaylıydı çünkü.
Aynen. O detaylı liste düşünüldüğünde böylesine temel bir yasağın üstü kapalı geçilmesi pek olası görünmüyor. Bir de kelimenin kökü var. Hısın, kale demek, sığınak gibi korunaklı yer anlamına geliyor. Evlilikte kadını bir nevi koruma altına aldığı için muhsanat kelimesinin burada evlilik bağıyla koruma altında olan kadınlar, yani evli kadınlar anlamına gelmesi bağlama daha uygun düşüyor gibi.
Anlıyorum. Yani 23. ayet akrabalık yasaklarını sayıyor, 24'ün başı da mevcut evliliği olan kadınlarla evlenme yasağını getiriyor. Mantıklı. İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor, değil mi?
Evet.
Çünkü ayet bu yasağa bir istisna getiriyor. İlla ma meleket eymanukum, yani ancak ma meleket eymanukum hariç, işte bu ifade geleneksel çevirilerde sıklıkla sağ ellerinizin sahip oldukları veya daha açık olarak parantez içinde savaş esiri olarak sahip olduklarınız şeklinde tercüme ediliyor.
Aynen öyle. Maalesef evet, yaygın çeviri bu yönde.
Ve genellikle de cariye kavramının meşruiyet kaynağı olarak gösteriliyor. Kaynağımız da Kur'an'da cariye olarak çevrilen yerlerin aslında hep bu ifade olduğunu belirtiyor. Bu yaygın yorum aslında evli olan savaş esiri kadınlarla nikahsız bir ilişki kurulabileceği şeklinde anlaşılıyor ki bu da oldukça sorunlu bir durum ortaya çıkarıyor.
Evet, sorun tam da burada düğümleniyor zaten. Kaynağımız tam da bu noktada durup ifadenin kendisine daha yakından bakmamızı öneriyor. Ma meleket eymanukum.
Kelime kelime bakalım o zaman.
Kelime kelime çevirince yeminlerinizin sahip oldukları veya sağ ellerinizin sahip oldukları gibi bir anlam çıkıyor. Ama eyman, Arapçada yemin kelimesinin çoğulu ve sadece sağ el anlamına gelmiyor. Bu çok önemli.
Daha geniş bir anlamı mı var?
Çok daha geniş bir anlam yelpazesi var. Yeminler, anlaşmalar, sözleşmeler, ahitler, güvenceler. Meleke fiili de sadece sahip olmak değil, kontrol etmek, gücü yetmek, idare etmek gibi anlamlara da geliyor. Dolayısıyla meleket eymanukum ifadesini kelimenin kök anlamlarına ve dilsel zenginliğine baktığımızda, üzerinde yeminleştiğiniz, anlaşma yaptığınız kimseler, sözleşmelerinizin bağladığı kişiler veya daha da önemlisi koruma güvenceniz altındakiler olarak anlamak dil bilimsel açıdan pekala mümkün.
İlginç. Türkçedeki sağ el kullanımı da biraz bunu çağrıştırıyor sanki. Güvenilirlik, doğruluk gibi.
Kesinlikle. Sağduyu da öyle. Bu da eyman kelimesinin sadece fiziksel bir sahiplikten öte bir tür güvence, ahit, sözleşme ilişkisini ima edebileceğini destekliyor bence.
Bu dil bilimsel analiz gerçekten ufuk açıcı.
Yani ifade tek bir anlama sabitlenmek yerine kullanıldığı bağlama göre farklı hukuki veya sosyal statülere işaret ediyor olabilir diyorsunuz.
Aynen öyle. Kaynağın verdiği örnekler de bunu netleştiriyor aslında. Mesela bir kişiyle yaptığınız hizmet sözleşmesi altındaki bir çalışan, teknik olarak sizin Ma meleket eymanınız olabilir mi?
Evet.
Veya nikah akdiyle eşiniz olan kişi. Ya da ki bu yorum için kilit nokta, burası bir topluma sığınmış ve o toplumun koruma güvencesi altına girmiş kişiler.
Hatta güncel bir örnekte veriyor kaynak, değil mi? Türkiye'ye sığınan mültecilerle ilgili.
Evet. Örneğin Türkiye'ye sığınan Suriyeli veya Iraklı mültecilerin hukuki olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin koruması, yani bir nevi ma meleket eymanı altında olduğu belirtiliyor. Bu ifadenin bireysel mülkiyetten çok daha geniş, yani toplumsal bir sorumluluk veya hukuki bir statü anlamına gelebileceğini gösteriyor.
Çok ilginç bir paralellik.
Kesinlikle. İşte bu geniş anlam potansiyelini akılda tutarak kaynağımız Nisa suresi 24. ayetteki bu istisnanın illa ma meleket eymanukum spesifik bağlamını anlamak için Kur'an'ın başka bir suresine bakmamız gerektiğini savunuyor.
Nereye bakıyoruz?
Mümtehine suresinin 10. ayetine. Bu yaklaşım Kur'an'ı kendi içinde bir bütün olarak okuma prensibine dayanıyor ki bu çok önemli.
Yere.
Mümtehine 10. ayet oldukça özel ve o dönemin koşullarıyla doğrudan ilgili bir durumu ele alıyor. İnançsız yani kafir veya müşrik olarak tanımlanan toplumlardan Mekke gibi yerlerden hicret ederek Medine'deki Müslüman toplumuna sığınan mümin kadınlar.
Anladım. Yani inançları yüzünden göç eden kadınlar.
Aynen. Bu kadınlar önceki toplumlarındaki eşlerinden, ailelerinden ayrılarak inançları uğruna yeni bir topluma sığınıyorlar. Bu yani çok dramatik bir sosyal ve kişisel değişim durumu aslında.
Bu Mümtehine suresi 10. ayetteki senaryoyu biraz daha canlandıralım zihnimizde. Bu kadınlar Medine'ye ulaşıyor. Ayet ne diyor?
Ayet öncelikle onların imanları konusunda emin olunmasını istiyor. Onları imtihan edin diyor. Kaynağın belirttiği gibi bu bir tür deneme süreci. Gerçekten samimi müminler mi yoksa başka sebeplerle mi geldiler anlamak için. Gerçi ayetin devamında imanlarını en iyi Allah bilir denilerek nihai yargının Allah'a ait olduğu da vurgulanıyor.
Tamam, imtihan edildiler diyelim. Sonra?
Eğer bu kadınların mümin olduklarına kanaat getirilirse çok net bir emir veriliyor. Onları kafirlere geri göndermeyin.
Geri göndermeyin. Peki.
Ve işte tam bu noktada Nisa 24'teki istisnanın anahtarı geliyor bence. Ayet şöyle devam ediyor. Bu sığınan mümin kadınlar artık önceki müşrik kocalarına helal değildir.
O kocalar da bu kadınlara helal değildir.
Oo, yani evlilik bitiyor mu?
Yani kadının hicret etmesi ve mümin olması İslam hukukuna göre önceki evlilik bağını, ki bu evlilik müşrik bir erkekle yapılmıştı, otomatik olarak sona erdiriyor, geçersiz kılıyor.
Anladım.
İşte bu kadınlar, Nisa 24'te bahsedilen evli kadınlarla evlenme yasağının istisnasını oluşturuyorlar. Teknik olarak önceki toplumlarında evliydiler ama hicret ve imanla bu evlilikleri hukuken bitmiş sayılıyor ve Müslüman toplumunda yeniden evlenebilir hale geliyorlar.
Peki vama meleket eymanum bunun neresinde?
İşte en kritik nokta o. Bu kadınlar kimin vama meleket eymanı oluyor? Kaynağın yorumuna göre bireysel olarak bir erkeğin değil, sığındıkları toplumun güvencesi altına giriyorlar.
Toplumun mu?
Evet, İslam toplumu onlara koruma sağlıyor, onların haklarını güvence altına alıyor. Yani vama meleket eymanı burada toplumun bu kadınlara yönelik kolektif koruma ve sorumluluk ahdini ifade ediyor. Bireysel mülkiyet değil.
Çok farklı bir yorum bu. İşin pratik ve hukuki tarafı da var mı Mümtehine 10'da?
Olmaz mı? Çok net çizilmiş. Önceki evlilikleri sona erdiği için bu kadınlarla evlenmek isteyen Müslüman erkekler olabiliyor tabii. Ama bundan önce yapılması gereken bir şey var.
Nedir o?
Müslüman toplumunun bu kadınların önceki kocalarının onlar için yaptığı harcamaları, özellikle mehir, yani evlilik sırasında erkeğin kadına verdiği veya vermeyi taahhüt ettiği mal veya parayı o kocalara iade etmesi gerekiyor. Ayet açıkça onlara harcadıklarını verin diyor.
Yani bir tür tazminat gibi.
Gibi düşünülebilir, evet. Bu maddi mesele çözüldükten sonra bir Müslüman erkek bu kadınla evlenmek isterse ona yeni bir mehir vererek nikah kıyabiliyor. Kaynak bu sürecin altını kalın çizgilerle çiziyor. Bakın diyor, burada savaşta esir alınmış, ganimet olarak paylaşılmış ve sonra nikahsız ilişkiye girilen kadınlardan bahsedilmiyor.
Tam tersi var gibi.
Tam tersine kendi iradeleriyle sığınmış, hukuki süreçlerden geçmiş, önceki evlilikleri tazminatla sonlandırılmış ve ancak yeni bir nikah ve yeni bir mehirle evlenilebilen kadınlardan bahsediliyor. Yani olay bireysel bir sahiplenme değil, toplumsal bir entegrasyon ve tamamen hukuki bir süreç.
Anladım. Bu yorum çerçevesinde o zaman Nisa 24'teki illa ma meleket eymanukum istisnası, savaş esiri kadınlar veya cariyeler anlamına gelmiyor.
Evet. Bu yoruma göre gelmiyor, evet. Aksine tam da Mümtehine Suresi 10. ayette detaylıca anlatılan o özel durumdaki kadınları işaret ediyor.
Yani inançları nedeniyle hicret etmiş, önceki evlilikleri bu sebeple sona ermiş ve İslam toplumunun kolektif koruma ve güvencesi altına girmiş, Ma meleket eyman olmuş göçmen kadınları.
Ve bu kadınlar evli kategorisinden bu özel statüleri nedeniyle istisna tutuluyor.
Aynen öyle ve Müslüman erkeklerle nikahlanmalarına izin veriliyor ama işte o bahsettiğimiz şartlar altında, nikahla, mehirle.
Bu yorum ifadeyi gerçekten bireysel mülkiyet ilişkisinden çıkarıp toplumsal bir güvence ve sözleşme ilişkisi zeminine oturtuyor. Ma meleket eymen, burada kelimenin kökündeki o yemin, ahit, güvence anlamlarıyla da örtüşüyor diyorsunuz.
Evet, tam olarak öyle. Toplumun koruması altına aldığı, haklarını güvence altına aldığı kişileri ifade ediyor bu yoruma göre.
Peki, madem bu yorum bu kadar tutarlı ve Kur'an'ın diğer ayetleriyle de destekleniyor gibi duruyor, neden cariye çevirisi ve bu ifadenin savaş esirleriyle ilişkilendirilmesi bu kadar yaygınlaşmış ve yerleşmiş? Yani yüzyıllardır süregelen bir anlayış var ortada. Kaynak bu konuda ne diyor? Basit bir çeviri hatası mı sadece, yoksa daha derin sebepleri olabilir mi?
Kaynağımız bunun muhtemelen birden fazla sebebi olabileceğini ima ediyor. Birincisi, dediğiniz gibi ayetler arası bağlantıyı kurmanın zorluğu olabilir. Yani Nisa 24'ü okurken Mümtehine 10'daki bu spesifik bağlamı göz önünde bulundurmamak ifadenin anlamını daraltabilir, yanlış yorumlamaya yol açabilir.
Hı hı.
İkincisi, belki de sonraki dönemlerde ortaya çıkan sosyal ve siyasi koşullar, yani fetihler, esirlerle ilgili uygulamalar, ayetin bu yönde, yani mevcut durumu meşrulaştıracak şekilde yorumlanmasına zemin hazırlamış olabilir.
Yani mevcut uygulamalara ayetlerden bir dayanak bulma çabası.
Olabilir, evet. Etkili olmuş olabilir. Kaynak tam da bu noktada çok can alıcı bir etik sorgulama yapıyor ve dinleyicinin de bunu düşünmesini istiyor aslında.
Nasıl bir sorgulama?
Şöyle, eğer ma meleket eymanukum, Müslüman erkeklerin savaşta esir aldıkları kadınları evli olsalar bile kendi cariyeleri olarak alıp onlarla ilişkiye girebileceği anlamına geliyorsa, madalyonun diğer yüzünü düşünelim.
Tersini yani.
Evet, düşmanlar tarafından esir alınan Müslüman kadınlar ve kızlar ne olacak? Eğer karşı taraf Müslüman kadınlara ve kızlarına aynı statüyü, yani cariye statüsünü, içeriği ne olursa olsun reva görseydi, Müslümanlar buna nasıl tepki verirdi?
Çok ağır bir soru.
Kaynağın ifadesiyle muhtemelen ne kadar zalim, gaddar, namussuz adamlar derdik, değil mi?
Muhtemelen.
O halde kendimiz için kabul etmeyeceğimiz bir durumu başkalarına reva görmek nasıl bir adalet anlayışı olabilir?
Bu çok temel bir etik soru.
Bu gerçekten çok güçlü bir etik argüman. Yani kendine yapılmasını istemediğine başkasına yapma prensibinin bu yoruma uygulanması.
Aynen öyle. Kaynak bu noktada Kur'an'dan bir başka ayeti hatırlatıyor. De ki, şüphesiz Allah kötülüğü fahşayı emretmez. Bu Araf suresi 28. ayet.
Hı hı.
Bu ilkeyi temel alarak bize açıkça kötü, adaletsiz veya zalimce görünen uygulamaları doğrudan Allah'ın emri olarak kabul etme eğilimine karşı dikkatli olmamız gerektiğini belirtiyor.
Yani körü körüne kabul etmemek lazım.
Aynen. Bunun yerine Kur'an'ı sağduyu yani aklı selim, makul düşünce ve ilim yani bilgi, araştırma, bağlam bilgisi ile okumayı öneriyor. Kalbi eğri olanların, metni kendi arzularına göre yorumlamaya çalışanların aksine ilimde derinleşmiş, tutarlı ve bütüncül bir yaklaşımla anlamaya çalışmak gerektiğini vurguluyor.
O halde tüm bu analizden sonra ne anlamalıyız? Şöyle bir toparlarsak, elinizdeki bu detaylı incelemeye göre Nisa suresi 24. ayetteki o kritik "ma meleket eymanukum" ifadesi, izole bir şekilde değil, özellikle Mümtehine suresi 10.
Evet.
ayet ışığında okunduğunda, yaygın kanının aksine savaş esiri olarak alınıp mülk edinilen cariyeleri değil, çok özel koşullar altında, yani hicret ve iman sebebiyle İslam toplumuna sığınan ve bu nedenle önceki evlilikleri hukuken geçersiz sayılan göçmen kadınları tanımlıyor.
Değil. Evet, bu yorumun vardığı sonuç bu.
Ve bu kadınlar, evli kadınlarla evlenme yasağının bir istisnası oluyorlar, çünkü artık hukuken bekar statüsündeler ve en önemlisi toplumun koruması altındalar.
Aynen.
Anahtar kavram burada bireysel mülkiyet veya esaret değil, toplumsal bir ahit, bir sözleşme, bir güvence altına alma durumu.
Kesinlikle bu yorum, yani İslam tarihinde ve hukukunda kölelik ve cariyelik kurumlarına dair yerleşik bazı anlayışları temelden sorgulama potansiyeli taşıdığı çok açık.
Gerçekten de öyle.
Size ve dinleyicilerimize üzerinde düşüneceğiniz bir son nokta bırakalım o zaman. Ayetleri, indirildikleri dönemin sosyal ve tarihi bağlamlarını, dilsel inceliklerini ve Kur'an'ın diğer ayetleriyle olan iç bağlantılarını dikkate alarak okumak, yüzyıllardır kabul görmüş bazı yorumlardan ne kadar farklı sonuçlara yol açabiliyor, değil mi?
Evet.
Bu çok çarpıcı.
Kesinlikle.
Ma meleket eymanüküm ifadesinin o alışılageldik savaş esiri kadın anlamından ziyade toplumun koruma sözleşmesi altındaki sığınmacı kadın gibi bir anlama gelebileceği ihtimali sizin bu konuyla ilgili önceki düşüncelerinizi veya kabullerinizi nasıl etkiliyor?
Üzerine düşünmeye değer.
Bu alternatif bakış açısı acaba günümüzdeki benzer sosyal meselelere, mesela mültecilik, kadın hakları, savaş hukuku gibi konulara yaklaşımımızda yeni pencereler açabilir mi? İşte bu sorular üzerine düşünmek konuyu belki daha da derinleştirmenize yardımcı olabilir.